Evet arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure'de bilmediğiniz ya da bildiğiniz bir şey göstereceğim. Bilenler bilir. Hemen bir girelim. Giriyoruz arkadaşlar hızlıca. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Gidince görürüz. Arkadaşlar, daha çok Super Bear videosu istiyorsanız alttan abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Evet, bakın arkadaşlar. Burada diyor ki önceden hiç görmediğim renkler ve bir şeyler bir şeyler. O da bunlar arkadaşlar. Burada yazıyor, ben tam bilmiyorum. Burası arkadaşlar. Önceden hiç görmediğim şekiller ve renkler. Orası da burası. Bilenler bilir, bilmeyenler bilir. Bilmeyenler bilmez, pardon. Sizi hepinizi çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Hey anasını.